Evet muhterem cemaat, hutbemizi bitirmeden önce son bir duyurumuz olacaktı. Bugün camimizde ve tüm camilerde ülke çapında bir ilk yaşanacak. Evet, belki camimiz için küçük ama dünya için büyük, kocaman tarihi bir adım atacağız hep beraber inşallah. Çıkışta Allah rızası için para toplayacağız. E, muhterem cemaat, bir homurdanman bir.
Hoca da iyice abarttı.
Açık bir sakin olun bir. Hacı amca, hep senin başın altından çıkıyor bunlar zaten. Hep sen kışkırtıyorsun cemaate. Hep sen öncülük ediyorsun onlara. Orkestra şefi gibi oradan sen homurdandıkça herkes homur homur başlıyor konuşmaya. Muhterem cemaat, çıkışta para toplayacağız ama sorun bakalım neden? Niye toplayacağız? Zavallı, fakir, açlıktan nefesi kokan Avrupa ülkelerine ve Amerika'ya. Onlar için para toplayacağız. Ne dedi geçenlerde reis televizyonlarda? Yazık dedi, Avrupa ülkelerinde, İngiltere'de, Amerika'da dedi, insanlar yiyecek yemek bulamıyorlar dedi. Açlıktan dedi millet dedi ağaç kökü kemiriyor dedi ya. Yazık değil mi bu insanlara muhterem cemaat? Tamam cavır, tamam bunlar dış güçler, ne edeceksin? Ama Allah yaratmış, Allah'ın yarattığı bir kul neticede. O yüzden muhterem cemaat, cavır mavır demeyelim, çıkışta boş geçmeyelim. Ama euronun, doların efendim değerini düşünerekten para verin. Şimdi sen on T L verirsen çıkışta on T L bir dolar ediyor. Ne edecek adam bir dolarla, ne harcayacak? Hiçbir şey bulamaz ki, karnını doyuramaz ki. O yüzden en az bir yüz T L vermeniz lazım şimdi. yüz T L on dolar, hadi tamam idare eder. Ama mümkün olduğunca o cebinizdeki akrepleri çıkaran bir. Tamam mı?
Hoca bitir artık, bitir.
Yazık, o adamlara yardım edelim. Bak güçlü devletiz biz. Büyük devletiz, zengin devletiz. Açık cömert olmamız lazım. Onlara gücümüzü göstermemiz lazım. Tamam mı muhterem cemaat? Hadi bakalım. Hadi aslanlarım benim. Hacı amca. Hacı amca gözüm üstünde bak. Dikkatli ol. Milleti kışkırtıp durma. Vallahi bak ararım yüz elli beş, ararım vatan haini ilan ettirtirim seni. Aldırtırım içeri bak ha.
Ben bu camiye bir daha gelmeyeceğim valla.